Hocam programa hoş geldiniz. Değerli zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
İyi akşamlar. Ben Afif Sıddıki, Maltepe Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Elektrik Elektronik Bölümünde profesör olarak görev yapıyorum.
Peki, evet.
Bu, budur.
E, fizik alanı nasıl seçtiniz? Hayatınızda neler etkiledi siz bu alanı seçmede?
Yani fizik tabii şu anda e, okuduğum, bitirdiğim bölüm ama aslında onu daha çok daha genel olarak almak lazım.
Hı hı.
Doğa bilimleriyle uğraşmayı nasıl seçtiğimi söylemek belki daha doğru olur.
Peki,
O da e, çocukluktan itibaren e, gelen bir şey.
evet.
Belki doğa merakı sonucunda işte böcekler nasıl yürüyor, karıncalar nasıl yuva yapıyor, arılar yönlerini nasıl buluyor falan derken e, tabii ki lise çağında öğretmenlerimin okuldaki o ilgisi ve anlattıkları dersler e, ilgimi çekmişti.
Hı hı. Hı hı.
Kendimce okumaya da çalışıyordum. Ama daha sonra e, Leopold Infeld'la e, Einstein'ın ortak yazdığı Fiziğin Evrimi diye bir kitap vardı. O hakikaten e, benim için çok önemli bir dönüm noktası oldu.
Hı hı.
Ondan sonra da fizik okumaya karar verdim.
Evet, çok güzel. Peki, bilim esaslarına göre çocuk nasıl yetiştirilmeli?
Yani bilim esaslarına göre bir kere e, bence e, önderimiz e, Mustafa Kemal Atatürk zaten onu açıkça söylemiş.
Evet.
İşte e, aklı hür, vicdanı hür, irfanı hür e, çocukları en hakiki e, mürşit olan e, bilimle, yani en hakiki yol gösterici, gerçek yol gösterici bilimin ışığında yetiştirilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, öyle ki öncelikle sorgulamayı, düşünmeyi e, öğrenen çocuklar yetiştirmek önemlidir. Yani soru sormakla başlar ki e, işte önce çocukken bu ne, bu ne diye sorarken daha sonra işte neden diye sormaya başlarız.
Hı hı.
İşte birazcık daha büyüyünce de e, nasıl sorusunu sorup e, nasıl sorusu ve neden sorularını sorarak aslında ilerliyoruz.
Evet. Hı hı. Peki, kuantum ilkelerine göre nasıl karar veriyoruz? Çocuklar nasıl karar vermeye başlamalı?
Çocuklar bir kere zaten e, <laughs> gene aynı şeyi tekrar edeceğim.
Evet.
E, hür iradeleriyle ve e, bilimin ışığında.
Hı hı.
Şimdi kuantum mekaniğine göre e, karar alma mekanizmaları çok derin ve uzun bir konu.
Evet.
Sadece şeyi biliyoruz, beynimizin e, yaptığı nöronik bağlantıların e, muhtemelen kuantum fiziği esaslarına göre çalıştığını biliyoruz.
Hı hı.
Ve e, Her şeyden önce bir kere önümüzdeki olasılıkları e, doğru değerlendirebilme. Yani kuantum mekaniğin bize en önemli söylediği şey e, değerlendirme, ölçme ve değerlendirmeyi doğru yapabilmek.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu öz ölçmeyi de gerektiriyor. Yani benim hiç matematiğe heyecanım, ilgim yokken işte ben e, matematik profesörü olayım diyorsanız o pek gerçekçi değil.
Hı hı. Evet.
Kandan korkarken e, işte cerrah olayım diyemeyeceğiniz gibi.
Evet. Hı hı.
E, yani kuantum mekaniğine göre e, karar alma mekanizmalarında ölçme, değerlendirme e, ve olasılıkları e, doğru analiz edebilme problemidir bu.
Hı hı.
Öyle karar veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki öğretim sistemi buna uygun mu?
Öğretim, eğitim, öğretim genel olarak yani ben liselerde herhalde bu sene bile otuza yakın seminer verdim.
Evet.
Yani mümkün olduğunca takip etmeye çalışıyorum ama tabii sistemin içerisinde olmak başka bir şey.
Hı hı.
Ee, yani sorgulamayı içeren her eğitim sistemi sonunda bu karar almada insanın öz becerisiyle ilgili kısımda yol gösterici olacaktır.
Hı hı.
Eğitim sistemimiz ne kadar yeterlidir?
Hı hı.
Bunu zannediyorum ben değil.
Evet.
Gerçekten eğitim sisteminin içinde olan insanların değerlendirmesi daha doğru olur.
Hı hı. Peki hayatımızdaki algılarla ilişkisi nasıldır?
Hayatımızdaki algılar, evet. Yani şimdi burada algı deyince ilk başta en basitinden almamız gerekir. Elimizde beş tane duyu organı var.
Evet.
İşte gözümüz, kulağımız, duyduklarımızda vesaire.
Hı hı.
Fakat algı bunun bir adım ötesinde bir şey. Yani yalnızca e, duyularla edindiğimiz veriler anlamında değil, bu verileri nasıl birbirine bağlayacağımızla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
E, burada da eğitim sistemi olduğu kadar işte aile içerisindeki, arkadaş içerisindeki ilişkiler o algılarımızı belirler.
Hı hı.
Yani sadece ham data değil, e, veri değil, bu verileri nasıl ilişkilendireceğimiz e, karar verici bir e, rol oynar.
Hı.
Algımız da böyle gelişir.
Evet. Peki sanatla ilişkisi nasıldır?
Yani sanat, şöyle, genelde seminerlerde de böyle söylüyorum.
Evet.
Yani doğayı anlama yöntemlerinden bir tanesi bilim yapmak. Yani işte birazcık deney yapmak, biraz matematikle uğraşmak.
Evet.
Ama e, sanat da doğayı, hatta kendi iç doğamızı, e, kendi iç doğamızla dış dünyayla nasıl ilişkini, ilişki kurduğumuzu anlatır.
Hı hı.
Ve bu anlamda e, benim çalışma alanlarımdan bir zamanlar en azından e, biriydi bu. E, işte Gestalt ilkeleri gibi o algıda e, matematiksel yöntemleri nasıl kullanırız, onu nasıl geliştiririz?
Evet.
E, bununla ilgilidir ve e, yani algıda, algı ve sanatı bir araya getirdiğiniz zaman e, hakikaten güzel bir bilim çıkıyor ortaya.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla sanatta da benzer yöntemleri kullanmak mümkün ama sanat ve bilim birbirlerinden temelde farklılaştığı nokta, e, bilim kişilere bağlı değildir.
Hı hı.
Yani Einstein olmasaydı da e, özel relativite teorisi olurdu. Schrödinger olmasaydı da kuantum mekaniği olurdu.
Evet.
Fakat e, Beethoven olmasaydı e, dokuzuncu senfoni olmazdı.
Evet.
E, dolayısıyla hani sanat bundan birazcık daha farklı.
Hı hı.
Evet. Peki renkler hakkında neler söyleyeceksiniz?
Bu e, çocukken de en çok sorduğum sorulardan biridir. İşte yeşil gerçekten yeşil midir?
Evet.
E, bu, bu, bu hakikaten çok temel bir soru ve çok da güzel bir soru.
Hı hı.
Yani bir fizikçiye soracak olursanız işte optik fizik, lazer fiziğiyle uğraşan birine.
Evet. Hı hı.
Evet, mesela yeşilin bir dalga boyu vardır. Elektromanyetik dalgadır. Onu dersiniz ki işte beş yüz otuz iki nanometredir. Bir, bir sayı verirsiniz. O sayıya da yeşil dersiniz.
Evet.
Ee, ama yeşil dediğinizde tek başına yeşil değildir. Onun açık yeşili, koyu yeşili, işte Van Dyke yeşili, petrol yeşili gibi e, farklı e, dalga boyları da var.
Hı hı. Hı hı.
E, ve her gözde aynı e, hücrelerden oluşsa dahi bunların hangi kombinasyonlarını kullanacağınız o rengin ne olduğunu da tanımlar.
Hı hı.
Dolayısıyla renk nedir? E, renk bir fizikçi için bakacak olursanız elektromanyetik dalganın belli bir dalga boyudur.
Evet.
Ama sanatsal bağlamda baktığınızda bundan epeyce daha farklı bir şeye karşılık geliyor.
Hı hı. Evet. Örneğin güneşin doğuşu niye algılamamıza neden oluyor? Batışı, şöminenin rengi.
Ah, bunlar çok, e, çok güzel sorular ve benim çok sevdiğim e, bir çalışma alanı.
Hı hı.
Gerçekten de işte bizim gözlerimiz prensipte e, üç temel rengi görebilir. Renkli gören hücrelerimiz.
Hı hı.
Kırmızı, mavi ve yeşil.
Hı hı.
Ama kırmızı dalga boyunda kırmızı renkleri çok kolay seçemeyiz.
Hı hı.
O yüzden de kolay seçemediğimiz şeyler bizde daha çok bir endişe duygusu oluşturur.
Hı hı.
Tedirginlik duygusu dahil. Bu aynı zamanda cazibeli de bir renktir. Göremediğiniz için o daha fazla dikkat çekici bir renktir. İşte güneşin doğuşu veya batışı, daha çok batışı.
Hı hı.
İşte bizde o e, akşam oldu hüzünlendim ben yine gibi e, şarkıları yazacak e, duygusal ortamları yaratır.
Evet. Hı hı.
Romantik ortamları yaratır ve e, bu kırmızıyla ilintili bir şeydir.
Hı. Hı hı.
Bunun arkasında bayağı göz fizyolojisi var. Göz fizyolojisi de birazcık kuantum mekaniği birleştirdiğinizde e, akşam üzeri neden öyledir biraz çıkartmak mümkün.
Evet. Hı hı.
Bu tabii sanatsal üretimin bütün kökenlerini açıklamaz ama arkasında nasıl bir fizyoloji olduğunu gösterir.
Evet. Hı hı. Evet. Peki mutluluk nedir?
Galiba mutluluk e, güven duyuyor önce.
Hı hı.
Yani e, insan güvende olduğunun e, farkında olduğu zaman gerçekten mutluluktur.
Hı hı.
Sağlık mutluluktur. Mesela bazı insanlar başarı mutluluktur diyor ama başarı o kadar göreceli bir kavram ki e, başarının mutluluk olduğunu söyleyemem.
Hı hı. Evet.
Ama sağlığın mutluluk olduğunu, huzur ve güvenin mutluluk olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Peki seçenekler mutluluk getirir mi?
Seçenekler e, mutluluk getirir mi? Seçenekleri doğru değerlendirdiğiniz zaman mutluluk üzerinde e, konuşmak mümkün ki e, işte Harvard Üniversitesi'nde çalışırken bu işte mutluluğun genel teorisi üzerinde çalışırken biraz değişik gözükse bile genel teorisi üzerinde çalışırken şey oydu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani önümüzde üç tane seçenek varsa ve bunlardan yalnızca birini seçmek zorundaysak diğer ikisini seçemedim diye üzülmek gibi bir durumumuz olabilir.
Evet.
Dolayısıyla ben onları seçemedim diye mutsuzluk olabilir seçeneğin olması.
Hı hı. Hı hı.
Hayır, doğru seçimi yaptım ya da benim için doğru seçimi yaptım demek işte o zaman o mutluluk demektir.
Evet. Ee, peki bundan e, ne kadar emin olabiliriz?
Emin olabilmek o, o kadar kolay bir şey değil. E, zaman gerektiren, belki başkalarının tecrübeleriyle karşılaştırıp kendi zaman içerisinde kazandığınız deneyimlerle e, değerlendirmek gerekir. Yani hani, ben bu seçimi yaptım, işte doğru seçim midir bu?
Hı hı. Hı hı.
E, yani kendin kendi şartlarını doğru değerlendirdiysen muhtemelen doğru bir seçim yapmışsındır.
Hı hı.
Ama hani kesin doğru, ben evet doğru bir tamamen doğru seçim yaptım. Ben mesela fiziği seçerken üniversite sınavına girmeden önce e, bizim zamanımızda işte önceden seç, tercihlerinizi yaparsınız, sınava girersiniz, sonra puanınız açıklanır, hangi bölümü kazanacağınız belli olurdu.
Evet. Evet.
Bugünlerde biraz farklı.
Evet.
Benim dört tane tercihim vardı. Bunlardan üç tanesi fizik, bir tanesi de biyolojiydi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ben birinci tercihimi kazandım. Çünkü İTÜ Fizik Mühendisliğini okumak istiyordum. Zaten onu istiyordum. O olmazsa e, ODTÜ, işte o da olmazsa bir, bir şey.
Hı hı.
Zannediyorum Hacettepe'ydi. E, o da olmazsa işte e, Boğaziçi biyoloji okumak istiyordum. Bugün baktığımda e, bayağı biyofizik yapıyorum.
Hı hı.
Yani biyolojik sistemlerle fizyo, fizik sistemlerinin birlikte nasıl çalıştı? Demek ki doğru bir seçim yapmışım.
Evet. Peki biyofizik hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Biyofizik aslında ad, adı tam üstünde, yani biyoloji canlıların dünyasıyla ilgilenir. Fizik de e, doğada olan olayların arkasındaki temel yapıların ne olduğunu anlamaya çalışır.
Hı hı.
Dolayısıyla biyofizik mesela bugünlerde çalıştığımız işte hücre içi dinamikleri e, bayağı dinamik kısmında fizik kurallarını, yani işte lisede okuduğumuz F eşittir M A gibi e, şeyleri kullanmaktan ibaret ama bunu e, efendim D N A'da nasıl kullanabilirim?
Hı hı. Evet. Hı hı.
İşte e, atıyorum mitokondride nasıl e, kullanabilirim? Bunları anlamakla geçiyor. Biyofizik biraz da öyle bir şey. Fiziksel, biyolojik sistemlerin fizyolojisinin nasıl çalıştığını anlamakla ilintili.
Evet. Evet. Peki bu alanı seçecek öğrenciler kendilerinde neyi sorgulamalı?
E, meraklılar mı, değiller mi? Yani eğer bir, bir şeye karşı merakları yoksa o zaman e, fizik ya da biyoloji ya da matematik gibi e, şeyle çok da fazla e, şey yapmamaları lazım.
Hı hı.
Yani çünkü gerçekten bilim e, doğa, doğada olup biten şeyleri e, belli bir forma, formalizm içerisinde, format içerisinde anlama çabası.
Hı hı. Hı hı.
E, orada o merak e, çok yorgun düştüğünüz zamanlarda size yardımcı olan şey.
Hı
Yani bu alanı seçmek isteyenler öncelikle ben doğada ne olup bitiyor diye merak ediyor muyum?
hı.
Yani işte bir kuş gördüğüm zaman bu kuş nasıl uçuyor diye soruyor muyum?
Evet.
İşte bir çiçek açtığı zaman bu çiçek e, nasıl açıyor, hangi zamanda açıyor e, gibi soru sormayı becerebilen insanlar için bence çok uygun bir alandır e, temel bilimler.
Hı hı. Evet. Peki sizin alanınız için belli kişilik özellikleri e, gerekiyor mu? Örneğin sabırlı olmak, dikkatli olmak, e, Birçok kez denemek gibi.
Yani sanırım sabırlı olmak e, her iş için e, kesinlikle gerekli olan bir şey. Çünkü bazen istiyoruz ki işte hemen e, bir şey karşımda hemen bir sonuç alayım.
Evet.
E, tabii ki sabırlı olmak e, en en ciddi öne, önemli kısımlardan biri. Ya bazen olabilir ki işte benim doktora yaptığım zaman da e, Max Planck'ta Nobel almış bir hocayla çalışırken e, on sekiz ay boyunca hiçbir şey çıkmadı.
Hı hı. Hı hı.
Yani gecemi gündüzüme kattım, bir sonuç çıkmadı.
Evet.
Orada sabır, sabırlı olmak gerekiyor.
İşbirliği, interdisipliner düşün.
E, interdisipliner düşünmek zorundasınız. Yani aslına bakarsanız bugün biyoloji, kimya, e, matematik e, aslında bu bilimlerin tümü e, tek bir bilimdi. Onun adına işte o yüzden e, doğa felsefesi diyorlardı.
Evet.
E, dolayısıyla interdisipliner bunun içerisinde felsefenin ve sanatın da olması gerekir.
Hı hı.
E, dolayısıyla interdisipliner düşünüyor olmak zaten zorunluluğu bunun.
Hı hı. Evet, güzel bu kişilik özellikleri. Peki, e, bu alanda iş bulma olanakları nasıl?
Şimdi iş bulma olanakları, e, bir işi iyi yapıyorsanız her zaman için iş bulma olanağınız var. Yani şöyle düşünün, işte ben üniversite sınavına girdiğim zaman başka arkadaşlarım şey dedi.
Hı hı.
Abi ne yapıyorsun? Ya işte fizikçi olacaksın, işsiz kalacaksın.
Hı hı.
Da, tamam ama Harvard'a kadar gidebildim yani. İşte dünyanın dört bir yerini geçtim ve bugüne kadar da hani işsiz kalmadım.
Evet. Hı hı.
Ama ben bu işi zaten çok severek yapıyordum. Yani bir işi yapmanın en önemli kısmı galiba ondan çok büyük bir keyif alıyor olmak.
Evet. Keyif almak, severek yapmak.
Dolayısıyla iş imkanları var yani illa fizik diye düşünmeyelim. Temel bilimlerle uğraşanlar
Hı hı.
sanayiden işte laboratuvarlara kadar, araştırma laboratuvarlarına, üniversiteden öğretmenliğe kadar farklı alanlarda iş bulma şansları var tabii.
Hı hı.
Yani zaten işinizi iyi yapıyorsanız her türlü durumda iş bulabilirsiniz. İş, şu işi bulurum yaparım diye bir meslek tercihinde bulunmak e, sonunda kötü sonuçlar doğuruyor, onu söyleyebilirim rahatlıkla. Yani sevmediğin bir işi yapacaksın e, ama iş bulabileceksin de tamam ama sevmediğin bir işi onu da kötü yapacaksın sonunda.
Evet. Doğru, evet. Hı hı. İş bulma ile ilgili değerleri farklı oluyor bazen öğrencilerin.
Yani işte e, işte tıp okursam mutlaka e, iş bulurum doktor olarak.
Hı hı.
Doğru ama doktorluktan mutlu olmayabilirsin. E, mutlu olmadığın bir işte iyi yapamazsın. O zaman da kötü bir doktor olursun.
Hı hı.
Daha hevesle yapmayı istediğin, bilemiyorum şimdi aklıma gelen, balerinliği tercih et eğer öyle bir yeteneğin ve ilgin varsa.
Evet, çok güzel. Peki sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı öğrencilerimize yönelik olarak?
Yani ne yazık ki içinde bulunduğumuz sistem işte bir sınav sistemi.
Hı hı.
Ama e, bir yerde de ölçme değerlendirme demiştim. Onun için e, ölçme değerlendirme olduğu her türlü durumda olması lazım.
Hı hı.
E, öğrencilere söyleyeceğim. Ben hala kendime de aynı şeyi söylüyorum.
Evet.
Yani önemli olan o e, sınav ya da işte sınavın sonuçları değil, e, yaptığın ders çalışmaktan bile keyif alıyor musun, almıyor musun? Yaptığın şeyden keyif alıp almamak benim galiba söyleyebileceğim, en tavsiye edeceğim şey. Yaptığınız işten keyif alın. Aksi takdirde e, başarılı olmak, bu anlamda belki mutlu olmak pek de mümkün olmuyor.
Hayat başarısı.
Hayat başarısı işte az önce de söylediğim gibi her şeyden önce sağlıklı olmak ve bu anlamda işte huzurlu olabilmek.
Evet. Tabii, evet. Hı hı. Evet. Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle.